Sevinirim. Hani konuşamıyorum.
Doğru söylüyor.
Beyler hani şöyle şöyle söyleyeceğim, hani adamla beraber görev yapıyorduk Ahmet Furkan'la. Adamın e, task'ı dolmadı.
Hı.
Sonra, sonra kapıda durdu. Bir an şüphelendim, hani şu an ben Ahmet Furkan'dan şüpheleniyorum. Fakat
Sen oradayken görev yapmadım
Hangi görev?
Aga bu en sağda şey var ya, konsol.
çünkü. Navigasyon odasındaydım. Ben senin yanında görev yapmadım kardeşim çünkü. Ben sana şunu soracağım. İki, seninle be- beraber yaklaşık otuz saniye yalnız kaldık. Öldürsem öldüremez miydim?
Evet.
Neden ben orada seni öldürdüm?
Öldürdüm peki. Ee, mesela
Bir de ben bir şey soracağım abi Kavun'a.
Efendim?
Abi navigasyondayken neden bekledin böyle? Şey, yani bas basmadı mı tuş? Kes, kesme tuşu basmadı mı?
ben boşa verdim.
Skip abi.
Ben navigasyonda sadece o şey e, şey görevi var ya e, uzay gemisi görevi var ya, sadece onu yaptım.
Kavun beni çok izledi. Sağ alttayken.
Başka hiçbir görev yapmadım ben orada.
Abi ben de bir info veriyorum. E, Trasya'nın ben Paradox'ta biz Paradox'ta biz şeyi e, açtık.
Sadece bir tane görevim vardı yani. Doğru.
Reaktör reaktörü açtık birlikte en son şey verilmeden önce, emergency vermeden önce.
Abi Oğuz nerede? Sen neredeydin?
Ben şeydeydim. Ee, admin odasına gittim. Admin kart görevini yaptım. Sonra e, elektrikler kesildi. Elektrik tarafına gidiyordum. Hatta kimle karşılaştım? Karanlıktı ama. Trasyan mıydı galiba?
Ben de ben de ben de ben de aynen ben de doğru söylüyor, evet.
Değil mi? Ee, elektrik odasına giderken
Abi abi
Kablo görevi.
elektriği düzelttiler.
yok mu?
Sonra geri döndüm. Ee, storage'ın oradaki kablo görevini yaptım.
Kablo görevi yaptık biz. Aynen.
Sonra zaten communication room'a gittim.
Communication Room'da da zaten Kavun'la karşılaştım. Kavun orada zaten başta tek dikiliyordu. Anlamadım. Ben Communication'da görevimi yaptım. Sonra baktım Yusuf'u izliyormuş meğersem.
Yok, ben- Evet, onu izliyordum.
Abi storage'a storage'a kadar Oğuz'la beraberdim.
Abi bu Kavun beni de izliyordu.
Doğru söylüyor.
Ben de anlamadım.
Hospital'la beraberdim, doğru söyledim.
Ee, ben şey diyeceğim.
Abi, Dikkat edin.
Ya şu Türkiye şu tartışmanın çok bir anlamı yoktu aslında.
Evet,
Hadi bakalım, şüpheleri üstümüzden attık sanırım.
Ee, nerede bulduğunu sö- bulduğuna göre bir infom olabilir.
Şey, e, Security'nin sol koridorunda buldum.
He.
Ne oldu ki?
Abi ben elektriğe girdim.
Yok tamam.
Hatta Ahmet Furkan beni doğrular. Önümden Ahmet Furkan geçti.
Sen Mavi mi? Mavi, Evet.
Mavi.
Mavi ile kırmızı elektriğe girdi.
Ee, Ben de Med Bay'e girmiştim. İki kişi beni doğrulayabilir.
Mavi ile ben admin odasındaydık. Görev yapıyorduk.
Ben de admin odasındaydım ama.
Bu- Dedik. Bu hastane gibi bir yer var ya. Proxy'yle.
Ne diyor?
Kim
Beraber oradaydık zaten.
kim admin room'daydı? Şey, e, Med Bay tarafındaydı.
Ben de Mavi.
Sen kimsin?
Mavi dediğin hangi mavi?
Ee, şey
Hocam.
Dark.
Laciverti mi diyor? Ha.
Lacivert ben de elektrik
Ben elektrikteydim kardeşim.
Gördüm bu arada.
Sen de değildin ki.
Ve ben tarafından gelmiyorlardı. Yusuf bir mikrofonu kapatır mısın?
En son.
Bir söyleyeceğim. Dur dur dur. O Matt Wade'in maviyle birlikte olduğunu söyleyen kim?
Yusuf abi.
Ee, şey,
Yusuf ben maviyle birlikte değildim bu arada.
Benle birlikteydi.
Ahmet Furkan'ı gördüm abi.
Bekliyorum.
İki kişi Med Bay'deydi. Ve şey Yusuf şunu açıp kapatma artık. Ee, Vent tarafından gelmiyorlardı.
Yusuf bas konuşu al. Yusuf bas konuşu al. Yusuf.
Aynen, bas konuş al usta.
Ha, bir daha olursa ben komple seni sessize alacağım. Onu söyleyeyim. Ee, adamlar vent tarafından gelmiyorlardı. Yani şey o da görevden geliyorlardı.
Arkadaşlar artık konuşabilir miyim? Yeter, elli saniye oldu, konuşabilir miyim diyorum.
Konuş.
Allah.
Gelmedi bu arada sesin dediysen.
Yani kimse duymadı.
O kadar kavga ediyordunuz ki birbirinizle, duymamız normal. Şimdi hocam ben seni e, elektriğin oradan geçerken gördüm. Görevimi yapıyordum Lower Engine'de.
Hı hı.
Senden sonrasında Geleni görmedim. Sen o taraflarda birisini hiç gördün mü? Veya Medbay'de olduğunu iddia eden kişiler, ortaya geçen kişiler.
Ben sizin oradan bak, tamam anladım. Ben benzinliği aldım. Sola gittim, sizle karşılaştım zaten. Upper Engine'de benzini döktüm. Sonra üstte çizgiyi ortaladım. Aşağı indiğim an adam ölüydü. Yani büyük ihtimal vent olayı var.
Ben bir mutfağa gidip geliyorum.
Şu an buna basarak
Bu,
Ee,
konuşacağım ben.
Şimdi şu Lower
Upper Engine'de mi? Neredeydi?
Bak. Hayır hayır.
Lower Engine, Lower Engine.
Security kapısı.
Security.
Kapısında ölü vardı. Ben Upper Engine'da e, benzini döktüm. Tabii benzini dökerken görünmemiş olabilirim.
Abi
Sonra üst boku çevirdim. Aşağı benzinliğe giderken ölü vardı.
bir şey o benzin, benzin görevi neyse şimdi şey yapmayacağım.
Benzin Upper Engine'a veriyor.
Ee,
İlk upper sonra lower benzin görevi zaten.
Evet, evet.
self olduğunu
Orada bir sıkıntı yapmadı. Ama
emin değilim.
Medbay'de kaç kişi var dediniz? Onu da iki miydi bir miydi?
bu arada Yusuf'la Yusuf abi yalan söylüyor orada.
İki kişi çıktı.
Ben Yusuf'la birlikte değilim.
Ben de onlar, onlar çıkarken içeri giriyordum. Ama dediğim gibi vent tarafından gelmiyor. Ters yönden geliyorlardı.
Ha.
Anne beraber kim vardı?
Peki bu iki oy veren arkadaş neye göre oy verdi?
Verdim ben. O yok yani şey.
Ha tamam. Yani dedim direkt insta oy verdiniz sandım da. Kanıtınız gibi bir şey var mı? Süre bitiyor.
Yusuf'a dikkat, Yusuf'a dikkat, Yusuf'a
Bence
Dikkat edin hocam.
dikkat.
Tamam.
bence en büyük kanıt Medbay'dekiler olabilir ben.
Me Medbay'dekiler kimdi?
Soru işareti abi.
Ben hocam.
Yusuf'la birisi ama kim bilmiyor.
Neyse tamam. Hadi almam lazım bu sefer. Buraya gidiyordum yani çok.
Nerede buldunuz aga?
Nerede bulundu?
Direkt benzinliğin orada.
Aga iki kill çıkmış. iki kill çıkmış.
Evet, ben konuşayım.
Ee, bu arada Kavun safe. Kavun safe. O konuda size söyleyeyim. Kavun bütün gün yanımızdaydı. Onun dışında Mami de yan- şey Furkan da yanımdaydı.
Hı hı.
Ben hepimiz security'deydik.
Konuşabilir miyim?
Kameradan görmedi mi şey?
Orada kamera yok.
Abi bir dakika.
Yok aga.
Hayır yok mu? Pardon özür dilerim.
Bir dakika. Ben, ben hoca self report yaptığını düşünüyorum. Aynı geçen elki olduğu gibi. Yani Lower Engine'de de görev yapmadı. Benzin dökme görevini fakeledi.
Aynen.
Yaptım. Lower Engine'deki görevi yaptım mı?
Yani ve, ve, bir dakika bir dakika dur.
Bugün.
Tam
Sesi mi gitti? Sesin gitti.
Ya bir önceki turda laciverti sen iki kere reportla diye self report'tan atmamış mıydık? Aa, öldü adam.
Evet, evet yine bana aynısı olur. Ben iki kere niye self report yapayım ya? Boş boş yargılıyorsunuz.
Adamın internete gitti galiba ya. Kötü oldu.
Ama abi geçen geçen gibi
Zaten
Paradox, Discord'tasın.
kendini savunmuyorsun.
Yaşıyorsan ses ver.
Paradox.
Ölmüş.
İnternete gitmiş onun galiba.
Tamam tamam ölmüş.
Anla ki ya. Üf. Evet, infosu kim nerede buldu? Söylesin şimdi.
benzinliğin orada buldum da iki kere niye self report yapayım ben onu anlamadım. Bak skip vereceğim ama.
Ben Medbay tarafındaydım. Ee, hatta Upper Engine'in orası kilitlendi bir an, bir süre giremedim hatta o şeye.
Şu an skip vermemiz riskli, altı kişiye düştük. Ee, şimdi ben Furkan ve Proximutas'tan çok e, onların olduğunu düşünmüyorum.
Kill sağ altta çıktı dediler. Şey, storage'da bulundu dedi.
Ses
Onlar ikiniz de kameradaydınız değil mi? Hiç ayrılmadınız.
Pardon.
O, o beni koruyordu, ben kameraya bakıyordum.
Tamam. E, Voxful. Çünkü ben de oradaydım.
Alo alo.
E, Voxful sen ne yapıyordun? Neredeydin? Bir anlatsana.
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Kanka, e, Medbay'de sample verdim. İlk önce şey, e, neydi? Oksijen tarafındaydık daha. Oksijen şeyi oldu.
Evet.
Kodu girdim. E, galiba hocam da vardı. Hocam da benleydi. Kodu girdim.
Tamam.
Sonra ben yukarıdan kafeteryadan şeye doğru gittim. E, adı neydi onun?
Ses bir iki.
E, Medbay tarafına gittim. Hatta Medbay'deki sample'ı verdim. altmış saniye şey geldi. Sol tarafa gittim. O reaktör şeyine doğru gittim. Kapı kilitlendi. Üstüme kapandı. Kapının açılmasını bekledim. E, elektrikler gitti sonra. Sonra zaten hocam e, ben oradan şeye doğru inerken security'den o lower'a inerken lower'a inerken zaten rapor geldi.
Tamam. Söylediklerin doğru bu arada.
Hocam e, rapora bastı.
Yusuf sen ne yapıyordun?
Alo.
Ve bir şey daha demek istiyorum. Ee, bak lacivert e, Yusuf yalan söylüyor falan demişti.
Abi geliyor şu an sesin.
Abi son bir şey söyleyebilir miyim?
Ee, sonra bir sonraki tur ölü ol ölü ölü şu anda yani Yusuf Yusuf'u suçlamıştı ölmeden önce. Yalan söyledi diye.
Abi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Time şeyiniz e, fakeledi. Time, time şeyini fakeledi arkadaş. Bir dakika süre bitmedi hemen söyleyeyim. Time şeyini fakeledi arkadaş. E, task de art- artmadı. Fakeledi. Olmuş gibi davrandı.
Kim?
Yani task e, yukarıdaki bar da artmadı. Onu da söyleyeyim de zaman bitmeden.
Kim? Kim kim?
Şey e, hocam. Hocam. Hocam hocam.
Şey
Hocam hocam. Alo hocam. Hocam. Alo hocam.
Hocam!
Hocam fakeledi. Hocam fakeledi. Alo.
Tamam duydum.
Kaybettik.
<laughs> Duydum.
Şu an kaybettik oyunu.
Ya ölmeden önce Yusuf'a dikkat et demişti. Onu hatırlattım bir de ayrıyetten.
Yo, yo, İki katil var ve oyunu kaybettik.
O Harun'um hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi abi gelsin bir artık.
Nerede buldunuz aga? Hızlı hızlı.
Nerede bulundu?
Ee, elektrik odasının orada.
Aga.
Ama karanlıkta gözükmüyordu.
Hey, hocam hocam hocam.
Report tuşu rastgele geldi.
Ben sizin yanınızdaydım.
Hayır.
Ben açık maviden şüpheleniyorum. O aşağıdan geldi çünkü.
Hocam değil bak.
Ee, ben tek bir şey söyleyeceğim. Ee, ben elektrik odasına doğru koşmaya başlamıştım. Sonra Yusuf Yusuf'la dip dibeydik. O Yusuf sağ tarafa admin room'a gitti. Yani elektrikler kapalıyken niye o tarafa doğru gitmedi ki?
Hangi
Çünkü gidip e, kavunu öldürüp kill çıkardı.
Diyeceğim. Bir şey değil. Ben eğer elektrik odasından öldürüp size gözükür müydüm oraya doğru? Ya bir mantıken düşünün.
Aga elektrikler kapalıydı. Yani karanlıkta görmüyoruz ki.
Dibiniz, dibiniz Şöyle.
Yani sen niye ya toplu bir şekilde oraya gitmek varken sen niye tek bıraktın? Ben yaklaşmak istemedim o yöne doğru.
Voxful e, elektriği kapatıyordu.
Bir şey söyleyebilir
Sonra sizin oraya geldi, Voxful kapatmadı mı diye yine aşağı indim. Voxful bu sıralar hala orada duruyordu. Anlamadım ne yapıyorsa bilmiyorum ama sonra sizin üstünüze çıktım. Yusuf aşağı doğru gitti. Yani ben nasıl kesebilirim?
Kardeşim elektrikler elektrikler yok. Sen sağını solunu gördüğünü falan iddia ediyorsun. Kimse elektriğe gitmedi.
Hayır bak.
Oyun başında ben aşağı doğru yardırdım.
Yani
Kim ya hatta hafif yavaşladım böyle kim var kim yok. Toplu gidelim çünkü paket olmayalım ölmeyelim diye. Sen alakasız bir yere gittin. E ben de eşek değilim. Tek gidersem orada kesecekler diye koşmadım oraya dümdüz.
İkiniz beraber değil miydiniz Security'de?
Efendim?
Siz beraber değil miydiniz Security'de?
Security mi? Admin room'daydın. Sen admin room'dan şey yaptın diyorum. Sen nereye gidiyorsun? Sen admin room'a girdin.
Yani hocam ben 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 hiç girmedim
Arkadaşlar
Sen kimsin oğlum?
oraya.
Ben sarıyla konuştuğumu sanıyorum. Sen kim konuşuyor?
şey konuşuyordum.
Ben elektrik odasından
Abi konuşuyordun sen.
Admin de hocam kim bu? Alfa kim?
ben hocam
Oğlum
Alfa şey abi hocam.
ya kafam mı oğlum? Ben Yusuf'la konuştuğumu sanıyorum iki saattir. Allah
Yusuf ben de değilim bu arada.
Söyleyeyim mi olayı?
söyle.
Ben oyun başlar başlamaz en altta bir tane çöp dökme görevi var. O zaman elektriklerdeki yok. Orayı yapmaya gittim.
Aga elektrik.
Oradan e, elektrik odasına giderken e, Voxel'un peti, petini gördüm içeri girerken.
Evet söyle.
Sonra e, şey gittim. Reaktör odasında e, bir iki üç dört görevim vardı. Onu yaptım. Sonra aşağı doğru inerken ışık, hala ışıklar yok.
Peki abi elektrik yokken sen yani elektriğin oradan geçtiğini söylüyorsun ve elektriği düzeltmediğini söylüyorsun.
İçeri Voxel'un
Durun süre bir şey söyleyeyim.
Abi
girdiğini gördüm.
Info verelim.
Kırmızı peti, petin girdiğini gördüm içeri.
gördüğümü gördüm. Elektrikler
Sonra aşağı indim. Karanlıkta ceset de yok. Report tuşu gözüktü.
dedi ki anlamadım ben.
Abi durun, eli kazandı. Eli kazandı. Eli kazandıracağım. Aga biz kameralar dedik. Kameralara bakıyordum. Kavun aşağı indi.
hı hı.
Kavun aşağı inerken de Yusuf da şey gidiyordu. Oradan çöp dökmeye gidiyordu. Kendisi öyle söylüyor.
Hı hı.
Orada kill çıktı. Yusuf öldürdü. Yusuf alsın, oyun bitiyor.
Ya çünkü bak ışıklar kapalıydı, ben toplu olarak gezmek istiyordum.
Ben Yusuf abiden şüpheleniyorum şu an. Aşağıdan o
Ver ver ver.
Adam admin room'a girdi başta.
geldi çünkü.
Sonra demek ki sen kameradan gördüm dedin. Demek ki admin room'dan oradan bir şeyler yapmış herhalde.
Ben değilim bu arada.
Ben
Geçmiş olsun.
Torch imposter.
yanlışlıkla yaptım.
Proxy var ya.
<laughs> Öldü adam.
Hadi. Dördüncü, beşinci ve altıncı hani üçüncü değil Proxy.
Oh! Allah çarpsın. Allah çarpsın.
Ya benim niye niye
Bak. <laughs>